Hop delikanlı.
Ben bir Bahar'ı göreyim ya.
İyi tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum, kim geldi?
Ha, kimse gelmedi ya. Kemal çıktı.
Aa, çocuk niye kahvaltıya kalmadı?
Aman anne, yabancı yer mi? İsterse yer.
Bahar'a mı gitti o?
Hmm.
Allah vere de Osman Bey burada olduğunu duymasın. Yoksa taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmaz vallahi.
Ne yapalım anne? Ha? Yardım etmeyelim mi? Ortada mı bırakayım kardeşimi?
Tamam. Kardeşin sayılır, iyi de. Bahar'ı sen bu kadar severken gözünün önünde olanlara katlanabilecek misin oğlum ha? Kolay değil sevdiğini başkasıyla görmek. Zor kuzum. Çok zor. Şimdi için kan ağlıyor, dışın gülmek zorunda. Hak reva mı bu? Değil. Gönül bir katlanır, iki katlanır ama gün gelir dayanamaz patlayıverir. Bir bakarsın gözünden sakındığına düşman olmuşsun. Yapma. Ne olur yüklenme bu kadar kendine.
Hadi bakalım, kahvaltı hazır.
Size afiyet olsun.
Gel bakayım masaya. Gel. Evden ayrılmışsın. Bahar söyledi. Üzüldüm.
Üzülecek bir şey yok. Böyle olması gerekiyordu. Hayatımı yeniden kuracağım.
Nasıl be oğlum? Ana baba desteği yok. İş yok, güç yok. Zor. Çok zor.
Hiç de değil. En kısa zamanda bir iş bulacağım. De tabii ev bulmam lazım. Sürekli Berat'larda kalamam. Yavaş yavaş hayatımı düzene sokacağım işte.
İnşallah.
Bahar yanımda olduktan sonra bütün dünya karşımda olsa vız gelir.
İyi misin? Bak bana doğruyu söyle.
Merak etme kızım, iyiyim. Kemal'den bir haber var mı?
Yok. Hatta senin rahatsız olduğunu bile bilmiyor.
Cüneyt'le konuştun mu?
İki gündür görmedim.
Güya kendisini toparlayacaktı. Ailesine, şirkete sahip çıkacaktı. Hani nerede? Bunlar evlat değil Ferman. Hepsi baş belası.
Sinirle böyle söylüyorsunuz baba.
Gensa işi ne oldu? İki gündür ilgilenemedim.
Maalesef. Dündar Bey yatırımını geri çekti.
Allah kahretsin! Biliyordum. Kemal'in dik kafalılığı yüzünden. Herkele. Adam çok güçlü Ferman. Bu durum şirketin diğer işlerini de engelleyecek. Tek çözüm var. Kemal Handan'a dönecek.
Anneciğim, hadi biraz odana çık da dinlen. Bak yüzün de bembeyaz oldu.
Hiç halim yok. Biraz uzanayım.
Ben geç kaldım. Şirkete uğrayayım baba.
Haklısın. Çok ihmal ettik. Hadi sen git. Ben de sonra gelirim.
Görüşürüz.
Yıldız. Bekle biraz.
Efendim baba.
Anlat bakalım. Neymiş bu işin aslı astarı? Kim bu Kemal'i kafesleyen kız?
Bahar, Sevgi ablanın kızı.
Kim bu Sevgi?
Bana temizliğe gelen hanım.
Ne? Nereden bulmuş bir hizmetçinin kızını benim salak oğlum?
Kız Berat'ın arkadaşı mahalleden. Nazire ablanın komşusu.